Herkese merhabalar. Bugün yanımda canım, arkadaşım, dostum ve tabii ki kuzenim Gamze sizlerle.
Merhabalar. Evet.
Gamze, oyunumuzun adı ne? Bugün Gamze ile çok güzel bir oyun oynayacağız.
Bugün evet Ben Kimim oynayacağız. Bence herkes biliyordur diye düşünüyorum.
Şöyle bir problemimiz var. Biz burayı yapacağız da buradan kendimizi görüyoruz.
Görünmez bence.
<laughs>
<laughs> Bir deneyelim. Çok da büyük yazmayız. Küçük yazarız.
Tamam. Ben Kimim? Başlıyor.
Başlıyor. Hadi bakalım.
üç, iki, bir. Ben okuyamıyorum. Sen okuyabiliyor musun?
<laughs> Hayır, okuyamıyorum.
<laughs> Evet, ben soruyorum.
İkinci de öyle yaparız.
Kız mıyım, erkek miyim?
Erkeksin. Ben kız mıyım, erkek miyim?
Kızsın.
Kızım.
Evet.
Tamam.
Peki şarkıcı mıyım?
Evet.
Erkeğim ve şarkı, şarkıcıyım.
Evet, erkeksin, şarkıcısın. Ben şarkıcı mıyım? Aynı soru oldu ama ben şarkıcı değilim.
Sen şarkıcı değilsin. Aha. Peki çok mu ünlü?
Değilim. Çok da değil. Yani.
Biz seviyor muyuz?
İki soru soramazsın. <laughs> Sıra bende.
<laughs>
Gerçek biri miyim?
Gerçek birisin.
Gerçek bir kadınım.
Çok gerçeksin.
Çok gerçek bir kadınım soruyorsun.
Çok... Dur, ben ne dedim şimdi? Erkeğim, ondan sonra şarkıcıyım ama çok da tanındık bir Evren miyim?
Evet.
Söyleyebilir miyim peki?
İstediğin zaman söyleyebilirsin.
Evrencan Gündüz.
Hayır, değilsin.
Değil.
Kadınım, gerçek oyuncuyum o zaman.
Oyuncu değilsin. <laughs>
Anladım. Şarkıcı değilim, oyuncu değilim.
Oyuncu değilsin, şarkıcı da değilsin. Çok tatlı bir insansın.
Aa, çok tatlıyım, biliyorum onu da.
<laughs> Yok, şaka. Nasıl söyleyeyim? Bu çok tanıdık biri değilse.
<clears throat>
Fiziksel özelliklerimden bahsedelim biraz.
Bahsedelim. Taş gibi.
<laughs> Taş gibiyim.
<laughs> Sen öylesin.
Ay, teşekkür ederim tatlım.
Yani
Peki evli mi?
evlisin.
Evliyim.
Evet. Ben YouTube fenomeni falan mıyım?
<laughs> Hayır değilsin.
Neyim ben ya? Ne olduğumu, ne olduğumu bulamıyorum ki başta. <laughs> Ben neyim diye soracağım artık.
İnsansın dedim.
Tamam, insanım çok şükür.
Um, peki ben dinler miyim bu insanı? Dinliyor muyum yani?
Dinlemiyorsun.
E o zaman niye soruyorsun?
Hayır ama, ama biliyorsun yani şimdi. Çok böyle güzel bir insan o da. Ben <laughs> dansçı mıyım?
<laughs> Yani yeri geldiğinde dans ediyorsun, evet.
Şarkı söylemiyorum. Oyun yeri geldiğinde.
Dans ediyorsun, evet. Tabii tabii. <laughs>
<laughs> Nasıl ya?
Yani mesleğin dansçı değil ama dans ediyorsun.
Anla, anladım diyeceğim, anlamadım yani.
Ediyorsun. Çok da güzel dans ediyorlar.
Bu oyun çok uzar gider bence.
Ense bence de bence ben bilemeyeceğim galiba.
<laughs> Ben de bilemeyeceğim.
<laughs>
Ben daha ne olduğumu bulamadım ki. <laughs>
Var ki böyle çok ciddi bir soru sormam lazım ki bilebileyim. Ah birazcık da şuradan gözükse. <laughs>
Hiç gözükmüyor gerçekten.
Ben dinlemiyorum bir de bunu yani. Çok saçma bunu sorman.
Değil değil.
Ama fenomen biri de, de biri değil diyorsun.
Anlayacaksın. Öyle bir şey sormadım.
Fenomen biri mi? Ünlü değil dedin.
Çok ünlü değil ama biliniyor yani şu sıralar.
Şu sıralar biliniyor dedi.
Şu sıralar biliniyor. Bunu soru kabul ediyor muyuz?
Peki bunun muhabbetini, bir dakika, bunun muhabbetini yaptık mı? Bu insanın muhabbetini yaptık mı benimle hiç daha önceden?
Tabii yapıyoruz. Tabii canım yaptık.
Ama ben dinlemiyormuşum ki. <laughs>
Şarkıcı değilim, oyuncu değilim. Dans ediyorum bazen canım isteyince. Ama ünlüyüm tabii değil mi? Yani ünlü biriyim.
Ünlü değilsin ya. Kendi çapında bir ünün var. <laughs>
<laughs> İnsanlar tanıyor.
Tanıyor canım.
Seviyorlar.
Bence seviyorlar.
<laughs> beş yüz tane soru soracağım.
Ben çok ben ben çok seviyorum mesela.
Sen çok seviyorsun.
<laughs> Evet, sen de çok seviyorsun, emin ol. Çok seviyorsun yani. Ya bunu bilmem mümkün değil.
Bu bu oyun mümkün değil mi?
Mümkün. <laughs>
<laughs> Bu oyun böyle gider yani. Tek bir video, tek bir insan.
O zaman şöyle yapalım. İpucu diyelim.
Evet, ipucu yapalım.
Tamam, ipucu.
Ee, yani sadece şarkıcı değil. Oyuncu da aynı zamanda. Senin.
Aynı zamanda oyuncu da.
İstiyorsan şu an sen de bir şey sor.
Halil Sezai. <laughs>
O nereden çıktı ya?
Çok da ünlü değil bence diyormuşum.
Hayır değil. Sen bana ipucu, sen bana ipucu ver hadi lütfen ne olur.
Oyuncu, oyuncu deyince.
Ben bir çözeyim kendimi.
Tamam da tamam, bence sen bir çöz kendini. İşte o cümlenin içerisinde.
İşte sen.
Bence kendimi bir çözeyim. İpucu bu.
Hayır, böyle ipucu mu olur?
<laughs>
Böyle ipucu olmaz arkadaşlar, değil mi?
Tamam, uzamasın daha fazla. Ben öyle bir ipucu vereceğim ki direkt bileceksin. Hazır mısın?
<laughs> Değil.
<laughs> Hazır mısın?
Değil.
Çok çok iyi bileceksin ya. Yanımda oturuyor.
Ne?
<laughs> Yanımda oturuyor.
O ne demek ya?
<laughs> Ya Allah'ım!
Ya kendinden benden mi bahsediyorsun?
Gerçekten. Ya evet.
Ama arkadaşlar böyle olmaz bu oyun.
<laughs> Olur. Olur, çok merak ettim.
Ama ünlü dedin.
Ay Bartu'ymuş ya. Nasıl bilemem.
Evet.
E mücbir sebepler desene.
Niye kopya vereyim, şey yapayım direkt?
İpucu ama.
Ha, çok öyle direkt değil.
Ben nasıl yanımda oturuyorsun dedi. <laughs>
Evet de ben <laughs> ünlü müyüm demedim mi ben?
Ne dedim? Kendi çapında bir ünlülüğüm var dedim.
Aa, arkadaşlar bu oyun bu oyun kızıştı.
Seviyor muyuz dedik, seviyoruz dedik. Bzzt.
Benden bahsetmiş <laughs> arkadaş. Yeri geldiğinde dans ediyor.
Yeri geldiğinde dans ediyor.
Yeri geldiğinde şarkı da söylüyorum.
Ve kendini de çok seviyorsun. Hazır mıyız?
Hazır mıyız? Düşünelim bakalım.
Basit soralım. Bu kadar uzamasın.
Ben başlıyorum bu sefer.
Başla bakalım.
Gerçek bir kişi miyim?
Gerçek kişisin.
Tamam.
Peki ben?
Sen gerçek değilsin.
Spider-Man. <laughs>
<laughs> Ege. Spider-Man. Kadın mıyım, erkek miyim?
Erkeksin.
Erkeğim, gerçek.
Gerçeksin.
Gerçek. Tamam. Sen?
Ben süper kahraman mıyım?
Süper kahraman değilsin.
Tamam.
Şarkıcı mıyım?
Şarkıcısın.
Oh, tamam, en azından bir yerden.
Ee, peki ben şey çizgi film karakteri miyim?
Evet, çizgi film karakteri.
Tahmin edebilir miyim? Bugs Bunny.
Hayır, değilsin. Sürekli bir tahmin.
Oo.
Ben şarkıcıyım, erkeğim.
Evet.
Ne tarz söylüyorum?
Pop, arabesk, alaturka her şey var. Her şey var.
Her şey var. İbrahim Tatlıses.
Hayır değil. <laughs>
O söyler mi?
Evet, İbrahim Tatlıses'li pop.
O söyler ama isterse bence.
Buradan İbo Show'a selamlar.
<laughs> Evet. Sevdiğimiz bir.
Cumartesi günlerinin vazgeçilmez klasiği.
Evet. Sor bakalım.
Ee, çizgi film karakteriyim ve şey bu geçmişte bir çizgi film mi yoksa hala günümüzde devam ediyor mu?
Hep. Hep var. Şu anda da var yani.
Ha, tamam.
Ee, Serdar Ortaç mıyım?
Hayır değil. <laughs>
<laughs> Direkt soru sor. O zaman e, şarkıcılık dışında oyunculuk falan da yapıyor muyum?
Oyunculuk olarak belki yapmış olabilir ama ben tanık olmadım. Ben tanık olmadım, ben bilmiyorum. Belki yapmış olabilir ama ben görmedim.
Aa, o kadar da skala geniş ki.
Peki bunun cinsiyeti, bunun cinsiyeti ne diyeceğim?
Tabii canım, öyle denir.
<laughs> Tamam.
Dişi.
<laughs> Dişi.
Kadın. Kız.
Kadın.
Yani evet. Her şeyi söylüyorum. Peki böyle Instagram, YouTube falan böyle oralarda da şey mi şu an?
YouTuber falan değil.
YouTuber değil.
Değil. Gerek yok, anladın mı?
Allah Allah.
Gerek yok yani öyle şeylere. <laughs> Dişi dedin.
Evet.
Bugs Bunny dedim. O, Heidi.
Herkes Lola Bunny o.
Heidi.
Ay.
Ah kahraman dedik. Gücü ne?
Süper kahraman değil dedim.
Tamam, ne yapıyor bu?
<laughs> Ne yapıyor mu?
Çizgi, çizgi filmdeki rolü ne? Ha.
Böyle bir soru sorulmaz.
Neden sorulmasın <laughs> abi?
<laughs> Ne yapıyor? Bir şey yapmıyor <laughs> yani.
Nasıl yani? Öyle mi diyeyim? Ana karakter mi? Çizgi filmde.
Sayılır. Çok ana karakter var o çizgi filmde. Onlardan biri. Hepsi kendi çapında. Benim peki genç miyim, yaşlı mıyım? Orta yaş mı?
Yaşlı değil, genç de değil, orta yaş.
Of ya.
Evet.
Çok da şey, ne, nereden bulacağım?
<laughs> Yani şimdi bir şey söylesem var ya, üf burada direkt ya direkt bulacak. Hmm, ben soruyorum değil mi?
Evet, teşekkür ederim.
Hayvan mı bu karakter? Yani hayvan mesela atıyorum Bugs Bunny tavşan, anladın mı?
Anladım, değil.
Bu bir karakter, kendine özgü bir karakter.
Evet.
Pokemon. <laughs>
Yani insan gibi de sayılabilir mi acaba? Bilemedim ki.
Ay yok artık, çok merak ettim şu an.
<laughs> Hayır, insan değil de. Yok yok, kendine özgü bir şey. Ben evli miyim?
Evlisin.
Evliyim. Çok geniş yani.
<laughs>
Herkes olabilir şu an.
Hmm.
İpucuna mı geçsek acaba?
İpucu geçelim. Ama ilk önce sen söyle.
Ama çok...
Ben demin ben söyledim.
Tamam. Tamam. Çok direkt o zaman.
Aklıma gelirse benim inşallah.
Yo hayır, benim söylediğim şey direkt bileceksin zaten.
Ne?
<laughs>
<laughs> Çok merak ettim ne?
Mavisin. <laughs>
Şirin Baba.
Ama kızdın. <laughs>
Şirine. Yuhuu! Yeah. Ben de söylüyorum hemen bize. İşte kuzu kuzu geldim.
Ah Tarkan da değil. Doğru. Doğru. Gerek yok böyle şeylere çünkü değil mi Tarkan'da?
<laughs>
Çok haklısın.
Yes.
O zaman
O zaman gelsin bir sonraki soru.
olsun istiyorum.
Bunu bileceksin. Dur.
Haydi bakalım.
üç, iki, bir. Dış.
Dış.
Sor.
Sen başlıyorsun.
Ben mi başlayayım?
Evet.
Okey. Gerçek miyim? <laughs> Oley!
Gerçeksin. <laughs> Ben gerçek.
Gerçeğim. Yes.
Ben gerçek miyim? Bence değil.
Gerçeksin.
Ah gerçek miyim? Tamam.
Gerçeksin. Kadın mıyım, erkek miyim?
Erkeksin. Ben benim cinsiyetim ne?
Erkeğim. Senin kadın.
Kadın. Ben yine kadınım. Yok erkek.
Peki şarkıcı mıyım?
Değilsin.
Oyuncu. Oyuncu, o zaman oyuncuyum.
<laughs> O da değil.
Aha.
Hadi bakalım.
Oyuncu da değilim, şarkıcı da değilim. O zaman
Ben şarkıcı mıyım peki?
İbrahim Selim.
Ben şarkıcı mıyım?
<laughs>
<laughs> Dur. Sıra bende.
Aklıma direkt o geldi.
Ben şarkıcı mıyım?
Şarkıcı değilsin.
Değilim. Tamam. İbrahim Selim değilsin.
Tamam. İbrahim Selim gibi mi?
<laughs> Aa, yok alakan yok.
<laughs> Şey mi? Show, showman miyim?
Şovmen değilsin ya. Yani evet bir şey yapıyorsun.
Şarkıcı değilim. Oyuncu değilim.
Bir şey yapıyorsun ama YouTuber da değilsin.
YouTuber.
Ben oyuncu muyum?
Oyuncusun.
Oyuncuyum, erkeğim. Yok kadınım.
Kız, kadınsın.
Kadın oyuncu.
Mesleği ne?
Aa, bu çok can alıcı bir soru.
<laughs> Ama
Şöyle miyim demen lazım. Şimdi mesleği ne dersen olmuyor.
İnternet, internet üzerinden duyulan bir insan mıyım?
Yok internet değil. Hadi ipucu vereyim değil mi? Televizyon. Televizyona iş yapıyoruz.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir dakika, bir şey daha soracağım. Bir şarkı söylüyor mu insan?
Hayır söyle.
Hoppa, düşündüğüm kişi. Aha buldum. Söyleyeyim mi?
Sanki oradan gör.
Okan Bayülgen. Yes. <laughs> Tamam.
Kadınım. Şarkıcıyım. Oyuncuydum.
Oyuncusun.
Şu an dizim var mı?
Var.
Şu an dizim var. Bu şeylerden biri bence. Ee, Kırmızı Oda'da mı oynuyorum yoksa?
Hayır.
<laughs> Ne, ne var ki şu an?
Bilemedin.
İkimizin de izlediği bir dizi ya da hani bildiğimiz.
Yes, yes. Bunu biliyorsun. Sen bu insanı tanıyorsun.
Ben bu insanı tanıyorum.
Evet. Hmm, evli miyim?
Aa, sen buradan görmüyor musun? <laughs> Gerçekten.
Görmüyorum. <laughs> Vallahi görmüyorum. Kız bir insan bu kadar şey yapar mı ya?
Burada ay ayna var bu arada <laughs> burada. Ben dönmek istemiyorum. Kesin görürüm.
Uzak ama ayna. Ee, evli miyim?
Ay ben bunu bilmiyorum. Çok da o önemli değil bence ya.
Gitti en zor soruyu yine bana sordu arkadaşlar.
Başka bir şey sor.
Evet.
Başka bir şey sor.
Ee, dizilerle alakalı bir iş yapıyor muyum?
Aslında senin sorun. Hayır yapmıyorsun. Dizim dizi yok. Ama televizyon.
Ee, peki şu an dediğin dizi...
Şey mi? <laughs>
<laughs> O şovmen.
Şovmen. Evet, hep şovmenleri biliyorum.
Dediğin dizi tele mi oynuyor?
Evet evet.
İnternette mi?
Yok. Televizyonda şu an var ya. Var var.
Televizyonda şu an var.
Var. Bunu bilemezsen yuuu.
Doğru düzgün televizyon yok.
Ya sadece diziden tanıyor da değilsin bu insanı.
Tabii değilim ama şu an oynayan bir dizi. Bir Kırmızı Oda'yı biliyorum. Bir T V sekizdeki ötekini biliyorum.
Hangisi o?
Doğduğun ev kaderindir.
Evet, onu ben izlemiyorum.
Ha evet işte.
Evet.
Aa buldum.
<laughs>
<laughs> Bir de Masumlar Apartmanı var. <laughs> Oh evet tamam.
Bilemeyeceğim. Tahmin edebilirsin.
Sen, sen de tamam hadi. Hak geçmesin.
Ee, şimdi pat diye biliyormuşum değil mi? <laughs> Haber spikeri miyim?
Ne?
Abi kim bu?
Ben Ezgi Mola mıyım?
Evet!
<laughs> Çok severim doğru. Yaşasın.
<laughs> Neydim abi?
Neydi bak bakalım.
Yok artık abi, Soner Şef nedir?
Master ama şu an MasterChef çok popüler.
Tamam da ben izlemiyorum. İzlemek zorunda mıyım? Yani ara sıra izliyorum.
Hayır tabii ki MasterChef her şey.
MasterChef'in e, Ege ile birlikte videosunu çektik.
<laughs> Ama izlemiyorsun ama çok da biliyorsun.
Evet ya biliyorum ama o kadar takip etmiyorum. O da çok yakında yayınlanacak.
O zaman haydi bakalım.
Son soruyla sizlerleyiz.
Son sorularımız.
Hazır mısın?
Hazırım.
Üç, iki, bir.
Yok.
Hoppa.
Ben başlıyorum.
Başla.
Kadın mıyım erkek miyim?
<laughs>
<laughs> Ama iş yap.
Erkeksin ya. Erkeksin.
Erkeğim.
Ben?
Erkek. Sen de erkek.
Oo, sor sor.
Oyuncu muyum?
Oyuncu değilsin.
Değilim.
Evet, ben oyuncu muyum?
Değil.
Tamam.
Şarkıcı mıyım?
Bir dakika, şimdi ben oyuncu değilim ve erkeğim.
Evet.
Tamam.
Ben de. Yok evet doğru.
Tamam, evet. Evet.
Şarkıcı mıyım?
Şarkıcısın.
Şarkı söylüyorum.
Aha, şarkı söylüyor erkek.
Erkek.
Ben şarkıcı mıyım?
Şarkıcı da değilsin.
Hep hep böyle bir yerden vuracak.
Yani ben şarkıcıyım.
Erkeğim.
Peki YouTube falan? Oralarda iş yapıyor muyum? Bu sıralar.
Yok. Yani Instagram'da var. Instagram'da görüyoruz. Ama YouTube'da ben hiç araştırmadım, bakmadım yani açıkçası.
Yine sosyal medyayla ilgileniyoruz.
Peki <clears throat> ben YouTuber mıyım?
Değilsin ya. YouTuber değil.
Şarkıcı değilim. Oyuncu değilim.
<laughs> Ben şarkıcıyım.
YouTuber değilim.
Ben pop mu söylüyorum?
Pop söylüyorsun. Daha çok pop tabii. Ya benim bildiğim kadarıyla pop. <laughs> Ondan sonra diğerlerini de söylüyordur herhalde. Söylüyordur.
Hello Ozan falan mıyım?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır değil. Aa, niye onu yazmadım?
Değil mi?
Aklıma geldi şu an. Instagram üzerinde aktif miyim?
Çok aşırı değil ya. Yani böyle haftada ya günde bir iki story falan atarsın belki.
Allah Allah.
<laughs> Bilgiydi bu.
Yakışıklı mıyım?
E, kişiden kişiye de kişiden kişiye değişir şimdi ama bence değilsin.
<laughs>
<laughs> Ben genç kızların sevgilisi miyim peki?
Evet sor. Evet.
Çok mu? Edis miyim?
Yani. Hayır. <laughs> Yani bu hem kız hem erkek.
Aa.
Evet. Herkes tarafından çok sevilen bir oyuncu.
<laughs>
<laughs> Şovmen miyim?
Denebilir ya. Yani denebilir.
Televizyonda mı yer alıyorum?
Televizyon. Ben peki hmm, genç miyim? Bunu sormadım değil mi?
Mm-mm. Genç değil. Ben genç miyim?
Yaşlı. Orta yaşlısın.
Orta yaşlıyım. Televizyonda iş yapıyorum.
Ben şarkıcıyım. Hı hı hı.
Televizyonda iş yapıyorum.
Biz, biz severek mi din- <laughs> Biz severek mi dinliyoruz bu kişiyi peki?
Kimine göre yakışıklı, kimine göre yakışıklı değil.
Ya biz dinliyor muyuz? Erkek.
Şöyle zaman zaman dinliyoruz ama keyif alıyoruz dinlerken yani.
<laughs> Eğlendiğimiz biri.
Allah böyle.
Ama pop.
<laughs> Yani pop da dedi, hayır pop da var, şey de var, her şey var.
<laughs> Pop'ta çıktı tabii. Çok
Adam söylüyor, anladın mı? <laughs> Peki hangi kanaldayım?
Hmm.
<laughs> Hangi kanaldayım?
<laughs> Okey, T V sekizdesin.
Acun.
Evet. Soru.
Yes, yes, yes.
Ben kendimi çok merak ettim ya. Bir ipucu ver bana.
İpucu veriyorum, bakma.
Tamam, bakmıyorum.
Bunun bir lakabı var. Çık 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 çık.
Kuşum.
<laughs>
Ama yani çok da dinlemeyiz ki ya.
Ama bence gayet de. Niye ama şu an Bartu'ların programından dolayı bilindik bir insan.
Ay, evet ama
Evet arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
oyunumuz bitti.
Gamzeciğim bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.